Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Necmi ile birlikte Hardcore serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Evet Necmi. Selam abimin tüyün kürkünü mü boyadın?
Evet aga.
Ne yaptın?
Evet, gittim sana boya aldım, yıkadım Selami abi bir güzel.
<laughs>
Ama şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu Selami abi artık bir özgür bırakmamız gerekiyor. Selami abi hadi özgürlüğe doğru. Hadi be ve Selami abi özgürlüğe doğru gittim.
Uuu, şu Özgür. Bir dakika ne? Selam abi Özgür mü?
Evet attım evde.
Selam abi. Nasılsın? Selam abi. Oy! Ölüyordum ölüyordum. Selam abim beni öldürüyordu.
<laughs>
Necmi. Ama gerçekten Selam abim beni öldürebilir.
Hı.
Çünkü ben onu banlamıştım kanaldan.
E, <laughs>
<laughs>
Evi biraz daha güzelleştirmeye çalışıyorum. Güzel bir evimiz var artık. Mükemmel ev.
ee, biraz fazla uyumlu olmamış mı?
<laughs> Bir yerde toprak, bir yerde tahta, bir yerde öbür ta e, e, tahta, bir yerde taş, bir yerde kapı. Lan. Yavru kedi.
Efendim.
Bu kim? Dal lan. Dal lan. Kimsin oğlum sen? Kimsin? Aa, bana da biraz geçirdin ama. Hadi gel de uyuyalım mışıl mışıl. YouTube aleminde Minecraft videolarında en çok yapılan şey.
Ee,
E, Sahte uyuma efekti.
<laughs>
Hop.
Necmi, o zaman bu videoda ne yapacağız?
Sabah. Ya bir e, Nether'a gitmeyi düşünebiliriz. Böyle demir setler çekip.
Ama sadece düşüneceğiz değil mi Necmi? Yapmayacağız öyle bir şey.
E, <laughs> yani yapabiliriz de. Güzel olur.
İnşallah Necmi.
<laughs> Gider ayak ölmeyelim de. Dur eşyalar gitmesin.
Eh.
<laughs> Gider o. Aa bekle, ölürsek hardcore serisi direkt.
Doğru. Necmi,
Hiç kömürün var mı aga? Hı,
kömür yok. Ama bir tane ham demir, demir var.
tamam.
Oy.
Tam demir. Hı.
Şuraya atlar mıyım şuradaki suya? Necmi bir şey deneyeceğim ama hardcore serisi gidebilir.
Ee, bakayım aga.
Yapayım mı?
Ne yapıyorsun öyle?
Şurada tek bir blokta bir su var ya aşağıda.
Hmm, şöyle blok hmm, mesafesine bakarsak yapamazsın.
Emin misin? Deneyeyim mi?
Evet. Deneme.
Kafana odunla vururum.
Necmi deniyorum.
Hayır, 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 hayır.
Necmi yapacağım.
Yapamayacaksın.
Yapacağım bunu Necmi.
Yapamazsın. Ha ne?
<laughs> Bir saniye.
Ya ben yavru kedi yukarı çıkıyorum. Ben mağarayı sevmedim.
Ee, Necmi ben demir buldum.
Güzel.
Aşağı mı ineceğim şimdi?
Yukarı çıkacağım. E, yok ya. <laughs> Eve gideceğim. E, fırın yapıp geleceğim. Orada birazcık oda, e, konaklanalım. Yatakları da alacağım. Da, yatakları almamıza gerek var mı ki?
Ee, yat.
Ölürsek ölürüz sonuçta.
Doğru, doğru. Oo. Ay, aşağı düşüyordum Necmi, ölüyordum. Hardcore serisi gidiyordu az daha.
Oo. <laughs>
Hop. Ben biraz daha kazık topluyorum.
Tamam.
Ee, şuradan düşersem ölür müyüm? Net ölürüm ya. Abi.
Ölürüm diyorsan ölürsün.
Bismillah. Uy. Hadi bakayım. Fight. Necmi ölüyorum Necmi.
Ölme kuzum. Ölme. Dayanamam senin ölmene.
Necmi. Bir buçuk kalbim kaldı. Creeper. Necmi. Necmi. Ay Necmi.
Merhaba. Hoş geldin. Welcome to the home. Lan bana ne diyorsun? Kurtardım senin hayatını.
Ee,
Al yemek ye ya. Bende var bol bol zaten.
hadi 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 hadi.
Fırını alayım ben. Demirin var mı hiç?
Hayır.
Emin misin?
Eminim. Ne demir ya, Allah Allah.
Ee, aga. Emin misin aga?
Eminim.
Ee, e- e- emin misin? Bir daha bana bakıp söyleyebilir misin bunu?
Eminim.
E, eminsin. Hadi bakalım bu seferlik bu kadar olsun.
Duman fırınında demir pişmez değil mi? Ona göre demir...
Evet, e, onun için maden fırını yapacağım. Yok, şu anlık normal ma- şey yap. Demir lazım ki maden fırın. Sen fırın mı yaptın?
Yo.
Tamam at beni, e, onu bana şey yaparız. E, maden fırını yaparız ama onun için dört tane daha demir lazım bana şu an.
Ha.
Ha. Ha.
Dört tane demir mi? Necmi.
Hayır, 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 hayır.
Aga. Bunu benden alamazsın. Benim patim seninkinden on bin kat daha güçlü.
Nasıl, nasıl?
Beni bundan alamazsın dedim. Hadi bay bay. Görüşürüz. Lan hayır, üç kalbim var.
Gel buraya, ver onu, ver onu, ver onu. Ver onu. Ver onu. Öldürürüm ben seni. Ver onu. Necmi. Ee, Necmi.
Efendim?
Şimdi teknik bir hata oluştu. Arkadaşlar artık hardcore serisine tek başıma devam ediyorum. Ee, Necmi.
Ne dedin kardeş?
<laughs> Allah!
<laughs> Aga bir de
Necmi! Necmi! Ay yarım kalp, yarım kalp Necmi geliyor, gelme.
Necmi'nin seriye kaldı.
Hayır, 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 hayır.
Ya, bir demir versene, bir demir lazım, bir demir.
Hayır.
Gel trade, ben de sana altın blok vereceğim.
Hayır. <laughs> Necmi güvenmiyorum sana, güvenmiyorum. Gelme, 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 gelme Necmi, Necmi. Hayır, hayır, hayır. Ah!
G G. Noob yavru kedi.
Necmi. Ee,
Yatakta doğduk.
ne haber?
Bir demir verir misin? Bir demir.
Ah.
Teşekkür ederim. Al sana yemek.
Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. Bundan sonra artık ölürsek gerçekten hardcore serisi bitiyor.
Al sana yemek.
Şaka bir yana da.
Evet ya, bunları sadece şakasına öylesine yapıyoruz.
Yani.
Bu arada artık maden fırınımız var. Çok hızlı madenleri eritebiliriz. Lan bana vurdu sandım.
Vuracaktım normalde de yemedi.
<laughs>
Hop.
Lan. Yatağa kırdım sandım.
Ee, Necmi ben bur- buraya maden yeri ayarlıyorum.
Okey. Ben birazcık deli gibi odun toplayıp geliyorum.
Tamam, ben de maden kazayım.
Okey.
Hadi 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 hadi. Necmi şuraya odun değil de kömür koysana ya. Allah Allah.
Kömürüm yok ki benim. Sen koysana be.
Abi saniye.
Bir saniye. Sen onları aldın. Oha! Sömürmüş hepsini ya.
Ee,
Bu arada e, patilerimin sırrı patimakro nokta com.
Necmi, tüm ağaçları kazımayacaksın değil mi? Kazmayacaksın.
Hmm, tabii ki de hayır. Köylüleri soyacağım.
<laughs> Ee, peki Necmi. Sana bir şey soracağım.
Hmm.
Odun var mı?
E, yirmi yedi tane. Ama bu da küçük.
Ha.
Yaptığımda iki stek odunum var. E, bu arada tatlı orman meyveleri e, şeyi koyuyorum şuraya. Tatlı orman meyveleri. Bunlar olduklarında bunlardan yiyebiliriz.
Hey, şunlardan mı diyorsun?
Evet. Ortaya koyma, ortaya koyma. Ortadan toplayacağız. Çünkü bunlara değdiğinde, büyükken değdiğinde canını alıyor.
Canımız azalıyor. Ee, Necmi, artık odun kömürümüz var.
Üç tane.
Al bakayım. Ben aşağı iniyorum.
O, teşekkür ederim. Beş tane oldu. Tabii.
Ee, Necmi, evimizin altında ne olduğunu biliyor musun?
Evet. Maden.
Burayı bilerek mi yaptın?
Hayır ya, bu zaten vardı.
Yani bilerek mi böyle bir yere seçtin?
Ha evet, maden sonuçta. Madene böyle direkt girebiliriz.
Peki Necmi. Ee, Necmi, aklıma bir şey geldi de.
Hı,
Gerçi tüm demirlerimizi harcadın değil mi?
evet.
Evet.
Ee, kalkan.
Hayır, kalkan değil. Kova yapalım diyecektim. Kovayla da su alalım.
Aa, evet.
Evimizden dimdik inelim diyecektim. Necmi, sende meşale var mı?
Var.
Ha, beklesene beni, yanına geliyorum. Ee, Necmi, Necmi, Te- kazmam kırıldı Necmi, kazmam kırıldı.
Ben ne yapayım?
Ya Necmi.
<laughs> Best friend.
<laughs>
Hemen bekle, neredesin?
Best friend forever.
<laughs>
Hop.
Göremiyorum seni.
Kazma yaptım kendime.
Tamam. Gel benim yanıma, sana meşale vereyim birazcık.
Oo, beleş beleş.
Şöyle. Al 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 şunları. Al bakalım şunları. Hayır.
Kemik topluyorum. Ay, Necmi çık. Necmi önümden çık.
Ha.
Ah.
Al şunları. Ben yemek yiyorum hemen.
Neyleri? Allah razı olsun. Aha at.
Of. Aga aga.
Efendim. Hop.
E bak Minecraft'ta dom e, domuz eti yemek haram aga. Domuz eti yemek haram. Do- domuz eti yemek haram.
Değil mi Necmi?
Domuz eti ay haram haram.
Haram haram. Arkadaşlar sakın domuz eti yemeyin.
Evet.
Ee,
Düşünsene Minecraft şöyle bir e, şey çıkarıyor. Yeni sürüm Minecraft İslam diye. E, domuz eti yediğinde öl- ölüyorsun.
<laughs> yani bilmiyorum Necmi. Necmi domuz eti yemek.
Ben bir demir aramaya çıktım aga.
Aa, aa Necmi öleceğim. Necmi ölüyorum Necmi Necmi Necmi. Ah, ölüyorum. Ay Necmi.
Nerede ölüyor lan?
Yarım kalbim var Necmi. Necmi yarım kalbim var.
Yemek ye, yemek ye, yemek ye.
Tatlımı verin. Gün gelecek hepinizi öldüreceğim. Hepinizi.
<laughs>
Ama o gün bugün değil. Oo Necmi. Biz... Aha aklıma bir şey geldi. Ama önce şu, şu zombiden kurtulmam lazım. Aa tekne varmış. Davetsiz misafirleri sevmeyiz. Aha.
Evet.
Necmi.
Efendim.
Artık Ender Pearl'ümüz olacak.
Vay vay vay.
Eh.
Okey.
Eh. Necmi acil yanıma gel Necmi. Necmi çabuk. Necmi. Necmi.
Geldim. Geldim. Anladım. Al, al kafama vurdu.
Eh. Al bakayım Necmi. Aa bir Enderman daha.
Hmm.
Hadi hadi hadi. Sen karşım şuradan. Allah Allah.
At yere, at yere.
Eh. Aha Necmi öldür.
Evet. Öldürüyorum. Vur kafasına.
Eh.
Vur kafasına. Toprak çıktı.
Geldi mi gelmedi gelmedi.
Ve ben benim taş baltam kırıldı.
Aa kulağım çürüdü Necmi. Eh.
G G ez ya.
Ee, Necmi.
O kadar ezini görmedim.
Necmi hocam.
Yemek ye, yemek. Bu arada e, bir e, şey düşünüyorum. Bence evi buradan taşıyalım.
Hmm. Peki Necmi.
Mağarayı full keşfettim. Çok hiçbir şey yok. Şu birazcık bekleyebiliriz. Şuradaki şeylerin, tatlı orman meyvelerin geri parasını alabilmek için.
Necmi Necmi creeper creeper creeper.
Oh. Parçala parçala.
Kıralım şunu. Kır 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 kır.
Creeper'lara ölüm.
Creeper.
Ah.
Hadi bakalım yataklarımızı alalım aga.
Hı hı. Kapıları da alalım gitsin bence.
Ondan sonra.
Hı?
Ya. <laughs>
Eh.
Bir aga çimenli toprak koydum yere.
Peki.
Seversin sen yemeği.
Hı hı.
<laughs> Aga benim envanter doldu.
Benim de.
Meşaleyi ikinci ele aldık diyelim. Meşaleyi ikinci ele al.
Ee, Necmi.
Efendim.
Ya da direkt çöp şeyleri aşağı at.
Çöplerim mi var? Bende hiç şey hiç yok ha. Çiğ tavuk eti var. Çöp. O zaman
Necmi ben buradan nasıl kurtulacağım? Aa bir kapı daha.
<laughs> kanka yol...
Hop.
Aa burada bir maden varmış aslında. İlk burayı şey yapabiliriz. Lan neden?
Allah rahmet eylesin.
Köylüden ne istedin? Bu arada burası da boş.
Öyle boş boş bakıyordu, ben de kafasına vurayım dedim.
Oğlum öyle bir vurdun ki köylüye. Aa burada maden vardı ya. Gel madene girelim biz.
Evi madene mi yapacağız?
Madenden çok... Hayır ya.
He?
Aga şöyle bir şey yapalım. Ee, gel bakalım sen benim yanıma.
Geliyorum Necmi. Bir saniye.
Ne kadar yemeğin var?
Yemek var ya baya.
Bende e, iki steak, ekmek, e, bir yirmiye yakında et var. Sen ne?
İki sek ekmek mi?
Hı hı. E- ekmek arası döner yapıyorum aga her gün.
Necmi ne yaptın ya? <laughs>
Aga bu arada o mağara değildi ya. O mağara çöp gibi.
Necmi hangi mağarayı kastettin?
Büyük olanı diyorum ben. Ya büyük olanı girelim.
Necmi neredesin? He. Gördüm seni.
Tamam. Şimdi yemek vereyim mi birazcık? Al bakalım otuz iki tane ekmek, ekmek arası yaparsın.
Yok ya, gerek yok. Gerek yok.
Şimdi, şimdi al bunları da.
Neyleri? Neyleri?
Şöyle sen bir git bize <laughs> Ha var mı?
Odunum var benim. Odunum var.
Tamam git bize güzel ev için alan arası.
Var.
Evet. Bu görev senindir. Aa! <laughs>
Eee Necmi.
Efendim aga. Hadi görüşürüz.
Eee ölüyordum.
Yemek ye.
<laughs>
Ama istersen sen de mağaraya girebilirsin ya.
Yok yok.
Ya ikimiz de mağaraya girelim aslında. Ö- ölecek olursak birimiz desteklesin öbürünü.
He. Aferin, çok güzel ölüyorsun. Daha güzel de ölebilirsin. Bravo.
Öyle mi yapacağız Necmi?
<laughs>
Aa. Necmi her aşağı atladığımda daha çok canım azalıyor.
Yo.
Necmi.
Oo. Aga bekle, şunları kırıyorum, daha iyi atlarsın. Atla şimdi aga. Helal be koçuma. Noob.
Ya işte.
Noob yavru kedi ya. Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun lan?
Eee, ee, Necmi sen neredesin? Necmi, Necmi bırakma beni, bırakma beni.
Aga geldim ben de. Aga şansa bak falan shift. Burada zombi sesi geliyor burada.
Ee, Necmi korkuyorum.
Bakalım demir var, demir var.
Baltam yok, baltam yok, baltam yok.
Baltan yok, baltan yok, baltan yok. Yapsana oğlum o zaman crafting table sende.
Aa doğru. Ee, bak. Dı dı dı. Bir saniye, bir saniye.
Dı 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 mı?
Evet.
Mükemmel.
Ee, Necmi.
Yes.
Bir saniye, bir saniye.
Bir saniye verdim sana.
Öldüm, öldüm, öldüm.
Öldün.
Aa, Necmi.
Afiyet bal şeker.
Necmi.
Efendim aga.
Ee, biz nasıl hayatta kalacağız?
Ve ben kaçtım aga. E, kaç aga. Sadece koş. Koşma.
Necmi yanlışlıkla kazma yaptım balta yerine.
Yaparsın tam, daha malzemen yok mu?
Ya. Bir saniye. Ay yine ay kazma yapıyordum. Hop.
Ben Mineshaft'ten çıktım. Bir geri geliyorum.
Necmi.
Efendim.
Sesler çok kötü, sesler çok kötü.
Çekeyim mi yanıma seni?
Allah Allah Allah, bu nasıl sevmek? Allah Allah.
Çekeyim mi seni yanıma?
Efendim?
Çekeyim mi yanıma seni?
Bir, aa, Necmi demir buldum bir daha.
Güzel güzel.
Bir, de, bir demir daha buldum Necmi. Bir tane daha.
Tamam, ben elmas bulmaya gidiyorum en altlara.
Necmi önümü göremiyorum.
Meşale verdim.
Doğru. E, otuz üç tane meşale vermişsin.
otuz iki tane verdim. Bir tane sende varmış zaten.
otuz üç tane meşale vermişsin Necmi.
otuz iki tane verdim. Hayır. Lan meşalelerim bitmiş.
<laughs> Ee, Necmi. <laughs>
Efendim.
Demirleri pişir pişireceğim ama malzeme yok. Ne? Kömür yok. Tahta kullanmak zorundayım.
Hmm. Yok, gerek yok. E, aga yere bir şey koydun mu? Fırın falan.
Evet.
Evet, e, onu kır. Al eline.
Neden?
Kır, al yerine.
Niye?
Allah'ım kral eline yanıma çekeceğim madem fırını var bende.
He, bir saniye Necmi.
Ben geldim.
Hop.
Yok, burada değiller. Bilmiyorum, dışarıda onlar. Koy aga demirleri. Hı hı.
Uy.
Of, hıza bak be. Hıza bak be. Of of. Of, yakıyor be. Crafting table koysana.
He, bir saniye. Sende yok mu crafting table?
Yok.
Attım.
Lan kaç tane bu? <laughs> Artık iki tane çalışma masasını aynı anda kullanabiliriz.
İki. Ee, Necmi bir tane çakmak yapıyorum.
Aga bana bir e, boş elinle e, boş patinle vursana. Boş patinle vur. Boş patinle.
Tamam.
Deri de olur. Hah. Vur. Tamam. Lan Allah'ım git. Allah'ım gitti ya.
<laughs> Hayır, ben alacaktım. Ee, Necmi. Aa, ta bir saniye bir saniye bir saniye.
Efendim.
Çık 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 çık. Bir tane kova. Bir tane kazma. Çubuğum yok.
Bir tane Doritos çubuğun. Bir tane, iki tane Bounty.
Eh. Eh, kazma. Hop. Bir de balta. Baltam gitti sandım, ağlardım. Ağlardım. Hadi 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 hadi. Ha, bir saniye.
Aga benim patimden daha hızlı olamazsın.
Ya ama eh.
<laughs>
Bunu alacağım, bunu alacağım, alacağım. Aldım.
Ah be lan. Kömürümü ver. Kömürümü ver.
İki. Aa, tamam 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 tamam, bekle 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 bekle. Al. Al.
Of, kömürlerim canım benim. Yemek ye. Ham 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 ham.
Ölüyordum. Necmi öldürüyordun beni.
Aga şimdi e, Minecraft bir nokta yirmide yeni bir tane craft eklendi, onu yaptıracağım sana. Gel aga, üretim masasına gel. Geldin mi e, crafting table'a?
Bir saniye. Evet.
Şimdi En e, orta orta bu en sol ortaya ekmek koy.
Tamam.
Bir de en sağ ortaya ekmek koy.
Tamam.
Bir de ortaya biftek koy.
Koydum.
Şu anda bende oldu aga. Ekmek arası yapabiliyoruz artık oyunda. <laughs>
<laughs>
Hmm.
Abi.
Gel bakalım abinle gidelim şurada. Ya abinle ben oluyorum. Artık e, Selam abi artık abin değil benim.
Hop. Selami abi. Selami abi.
Hayır, hayır.
Necmi bu saatten sonra bizi kimse öldüremez.
Evet. Çünkü artık bilmem bir şeyimiz var mı? Neden öldüremez?
Öldüremez. Ha demir. Bir saniye, benim üzerimde şu, çok boş eşya var. Şu eşyaları bir yak- yakacağım ben.
E, kendini atsana oğlum o zaman direkt. Boş eşya diyorsan.
Ya Necmi.
<laughs>
Hop. Yaktım. Necmi kovamız var.
Hı hı.
Ee, kovayla su alırız. Suyla da bir lav şey lav bulduğumuz zaman
Nedir?
evet nedir? Her neyse bu video bu kadardı arkadaşlar. Başka videoda görüşürüz. Eğer daha fazla bu tür videolar istiyorsanız baba like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı, olmayı unutmayın. Necmi'nin kanalına... Ay Necmi ölüyordum. Yarım kalbim var. Vurma.
<laughs> Arkadaşlar yavru kedinin kanalına abone olmayın, benimkine olun.
<laughs> Necmi'nin kanalında kartları koyarım arkadaşlar.
İnşallah.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Yay.
Necmi.
Ha, aga şu, şu bloğun al bekle. Şu bloğun altına geçsene.
Aa Necmi.
Şu bloğuna buraya geçsene tam. Lan lan.